yirmi yedi gün önce anne oldu efendim Gülşen. Oğlu Azur Benan'ı kucağına aldı. Daha bir ay bile olmadı.
Evet.
yirmi yedi gün sonra ilk konserini Uludağ'da verdi ve dadı itirafında bulundu. İzleyelim.
Aydır falan sahneye çıkmıyorum. Ee, ama biliyorsunuz hamileliğim boyunca hiç durmadan çalıştım. Ee, sonra işte doğuma birkaç hafta kala sadece birazcık ara vermiştim. Şimdi doğum sonrası böyle bir e, heyecan oldu gerçekten. Ee, özlem, sadece çocuğumu çok özledim <laughs> sürekli.
Evet, ayrılmak zor geldi mi size?
Çok zor geldi vallahi, çok özledim. Yola çıkar çıkmaz başladık zaten görüntülü telefondan şey yapmaya. Babası sürekli izletiyor. Her anını bana fotoğraflayıp gönderiyor. Öyle.
Baba bakıyor o zaman.
Evet, aynen. Biz bakıyoruz zaten bebeğe de. Ee, öyle yazıldığı çizildiği gibi e, iki tane dadı değil, bir tane dadı bile yok.
İki tane dadı.
Ben kendim bakıyorum çocuğuma. En büyük...
Güvenmediğinizden mi yoksa kendiniz
Yok, ben kendim bakmak istiyorum ve büyük bir keyifle, büyük bir zevkle bakıyorum. Hiçbir anını kaçırmak istemiyorum. Olabildiğince e, az uyuyup onunla çok fazla vakit geçirmeye çalışıyorum ki hiçbir mimiğini bile kaçırmak istemiyorum. Büyüdüğünü kendi ellerimle, e, ellerimde büyüdüğünü görmek istiyorum. E, bir başkası için doğurmadım, başkası büyütsün diye. Anne, annelik görevimi sonuna kadar yerine getirmek istediğim için büyük bir keyifle seve seve bakıyorum.
Evet, dadı iddialarını yalanlıyor. İki dadısı olduğu yönünde iddialar vardı. Dadının bir tanesine yedi bin lira aylık ücret ödediği konuşulmuştu. Ama diyor ki dadıma diyor biz bakıyoruz çocuğa. O kadar özledim ki diyor yolda kamerayla sürekli izleyerek gittim diyor. E tabii bu anlaşmayı belli ki daha önceden yapmış. yirmi yedi gün çok kısa bir süre.
Çok kısa bir süre.
Daha doyamaz zaten bebeğine. Bebeğinin ona çok ihtiyacı olduğu bir dönemde nasıl böyle bir anlaşmaya imza attı şaşırdım.
Evet, daha önceden imzalanmış bir şey.
Belli.
Ee, ama şimdi sahne sanatçıları sadece Gülşen değil ama Gülşen'de de gördük. O da çünkü kazanmak ve sahnede olmak konusunda hırsı olan bir kadın. Hiçbir şekilde bırakmıyorlar. Yani ya yirmi gün sonra ekrana dönüyorlar, ya bir ay sonra sahneye çıkıyorlar, ya da iki hafta sonra tekrar dizide olanları gördük. Tersi durumu da var.